Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir örgü modeliyle geldim. Şöyle yakından göstereyim. Pirinç örgüsü ama değişik bir versiyonu. Çok hoş görünüyor. Örmesi çok çok kolay. Arka yüzümüz bu şekilde. Ön yüzümüz iki sırada bir değişen pirinç örgüsü. Ama dediğim gibi farklı bir şekilde örülüyor. Pirinç gibi görünüyor ama örme şekli farklı. Bunu çalışacağız bugün birlikte. İpim şöyle göstereyim. Orta kalınlıkta bir bebe yünü 250 metre 100 gramı. 4 numara şiş kullanıyorum ben modelleri çıkartırken. Siz elinize göre, yapacağınız modele göre ipinizi, şişinizi ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle ön hazırlık olsun diye şişime ilmeklerimi attım. Model 2 ve 2'nin katlarından oluşuyor. 18 tane ilmek attım. Bu model göstermek için yeterli bir sayı bence. Şimdi isterseniz çalışmamıza başlayalım. Modelimizi şöyle kenara alalım. Şimdi ilmek atışıma göre ben ters sırada oluyor ipim. O yüzden dilerseniz bir sıra ters örgü örebilirsiniz, dilerseniz düz örgü örebilirsiniz. Fark etmez. Altına lastik de uygulayabilirsiniz. Size kalmış bir şey o. Tercih sizin. Yapabilirsiniz her türlü. Ben şimdi ön yüze geçebilmek için bir sıra ters örgü olarak öreceğim ilmeklerimi. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğimi de örüyorum. Hemen başlayalım. Bir sıra ters öreyim ön yüze geçebilmek için. Erkek örgülerine, bebek örgülerine çok yakışabilecek bir örnek. Erkek süveteri, erkek çocuk örgülerinde, uzun kaban şeklinde hırkalara. Benim çünkü böyle pirinç örgüsünden uzun bir hırkam var. Yıllardır kullanıyorum. Yıpranmıyor da kolay kolay. Sıkı bir dokusu olduğu için. Şimdi ilmeklerimi bir sıra ördüm. Şimdi ön yüzde modeli kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Şimdi bir tane ters, bir tane düz. İlk sırada bu şekilde örüyoruz. Bir ters, bir düz. İlk sıramızı örelim. Ben çok seviyorum bu pirinç modelini. Yani normal pirinç örgüsünü de çok seviyorum. Bunu da. Örgülere çok yakışıyor.
Lastik istemiyor altına. Kenar ilmeğimi örmüyorum. Şimdi arka yüzünde kenar ilmeğini ördükten sonra bakın ters ilmeğim var. İki sırada bir değiştirmeli olduğu için bu hani tekli pirinç değil. Tersi örüyoruz. Sıradaki düz ilmeği örmeden alıyoruz. Tersi örüyorum. Düzü örmeden şişe alıyorum. Tersi örüyoruz. Düzü örmüyoruz. Boştan şişe geçiriyoruz düz ilmeğimizi hemen. Bu şekilde. Tersler örülüyor. Düzleri örmüyoruz. Düzü örmedim. Kenar ilmeğini de ben örmüyorum. Kenarı düz çıksın diye. Sıraya başlarken örüyorum. Düz ilmeğimi ördüm. Şimdi ilk önce ters ilmeğimiz var. İki sıra pirinç oldu burada. Düz sıra oldu. İki tane de ters oluşacak. Şimdi bunların yerlerini değiştireceğiz. Bu sefer tersin üstüne düzü örüyorum. Düzün üstüne tersi örüyorum. Tersin üstüne düz, düzün üstüne ters. Bir ön yüzden bir arka yüzden örüyoruz. Yenisini yer değiştirerek başlıyoruz. Şimdi iki sıra sonra model kendini göstermeye başlayacak. Pek bir şey anlaşılmıyor şu anda. Bir ters bir düz. Ters ilmeğimi de ördüm. Kenar ilmeğim. Arka yüzde yine aynı işlemi yapacağız. Kenar ilmeğini örüyorum. Şimdi bu sefer düz ilmek geldi. İpim öndeyken, ip önde olacak. Boştan alıyorum şişe örmeden. Tersimi örüyorum. Ön düz ilmeği örmeden şişimi alıyorum. Düzü örmüyoruz. Yapımı bu kadar kolay arkadaşlar. Çok da hızlı ilerliyor. Ters en son ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de aldım. Bakın. Şöyle pirinç taneleri belli olmaya başladı. Bir kere daha yapalım birlikte. Kenar ilmeğini aldım. Bu sefer düz ilmeğim var. Yer değiştireceğiz. Düzün üstüne ters örüyorum. Tersin üstüne düz. İki sırada bir sadece yerlerini değiştiriyoruz. Arka yüzde de düz ilmekleri örmeden şişe alıyoruz.
Yani en kolay modellerden biri diyebilirim. Örgüye yeni başlamış arkadaşlarımız, örgü bilmeyen, yeni başlayan arkadaşlarımız çok çok rahatlıkla örebilir. Evet, ilmeklerin yerlerini değiştirdik. Kenar ilmeğini aldım. Şimdi bakıyoruz. Tersim var. Tersleri ne yapıyorduk? Örüyorduk. Düz ilmeğim ip öndeyken şişe boş geçiriyorum örmeden. İp hep sizden tarafta olacak. Arka yüzü yaparken tersleri örüyoruz. Düzleri örmeden şişe alıyoruz. Yapımı tamamen bu arkadaşlar. 3 kere birlikte yaptık. Son ilmeğim düz. Bu da kenar ilmeğim. Evet, bakalım. Gördünüz mü? Modelimiz çıktı bile ortaya. Çok güzel bir model. Dediğim gibi bebek örgülerine, erkek örgülerine çok yakışıyor bu model. Şöyle tekrar büyük parçada da göstereyim size. Çok hoş duruyor. Oldukça da kolay yapması. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Videolarımı beğenip yorum yapmayı, paylaşmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.